Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte <clears throat> tabii Brawl Stars oynayacağız uzun zamandır. Mega Kumbara başlamış ama ben yarın başlayacağım arkadaşlar. Bu bir yani fragman gibi bir şey olsun. on sekiz biletim var şu an. Ama ben bunu yarın harcayacağım. Bir keresinde ilk gün harcadım. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Şu topluluk şeyi alalım. Neden kasıyor neyse bilmiyorum. Ne oynayacağım? Ne oynayacağım? Bir tane bir oyuncak. Oyuncak ne alaka? Benim bir tane. Heh.
You get used to it.
Ha, işte video. Acaba Bonnie iki yüz on dokuz şu an. Onu ben hep gıcıklık olsun diye bırakacağım. Ee, Chester'la mı oynasam? Macy mi? Macy, Chester, Macy. Neydi ya? Bulamıyorum ki. Ha, Raf.
Bravo Zulu!
İşte bu. ikide altı olmuş bu. Oha. Neyse arkadaşlar, bunlara pek karışmayalım. Ve başlıyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hep sizler için. Hep sizler için. Hep hep. Saate bakıyorum. on iki on yedi. Vay be.
Get rough!
Gamer Raf. Raf'ı seviyorum ya. Raf. Ya Grom niye geliyor? Bırak onların hepsini. Gel harbi yürü git. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gelsene bir.
Battle stations!
Oha, Albay Raf altı olmuş, altı güç. Bunlar çok fena. Hocam. Aa, bana oynuyorlar. Sen orada öl. Beni kimse görmüyor. Oy. Arkadaşlar bu arada bedava şöyle bir şey geldi bana. Bu rozet. Çok güzel.
Bravo Zulu!
Dur dur, ona, ona vurma, ona vurma.
Clear the drop zone!
O gel.
Bravo Zulu!
Sıkma sıkma şu an bak, sakın sıkma. Benim canım neden doluyor? Oha, benim canım gitgide doluyor. Ha.
Aa, orada biri var. Nerf nerf.
All over. Now, every dog.
Ya vursana oğlum.
Let me smell.
Hadi vur. Hadi be. Az kalsın geliyordu. Neyse. Ay. Evet. Ender. Ender. Hadi bir destansı.
Rare.
Ya. Ee, canım çok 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 oldu. Ben en sonunda yapacağım. Yarın yapacağım. He. Bu sefer de Stu ile oynayacağım. Uzun zamandır hiç Stu ile oynamadım. S T U.
Safety last! <laughs>
Bu Stu geldiğinde çok güzel fragmanı vardı. Ya Brawl Talk, Brawl Talk'u vardı. Böyle atlamalar falan vardı. İzleyin. Ya izlemeyin aslında. Eski. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın.
Spectacular snow is here!
Bu ezberledim artık.
If only I could feel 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 pain.
Bunları çıkar. Sinirim bozuluyor. Pay. Vallahi Stu'yu mük oynarım söyleyeyim. Ama şimdi de yenilmek olmaz abi, söyleyeyim ya. Hadi al şunu. Hay. Arkadaşlar saat şu an on iki on yedi yani. on iki yani. Şu an ultim var. Bunun ultisi bu kadar kısa mıydı ya? Sanki biraz daha uzundu. Nereden biliyor bizim burada olduğumuzu? Hile. Ben orada bunu şikayet ederim. Söyleyeyim. Orada bu maçlarda bence hile vardır yani. Atlama, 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 atlama ya. Atlama. Eksi dört.
I'll show you crazy.
Ya Quezi ne diyorsun ya? Bu da anlaşılmıyor. Acaba ne oynasam? Ben uzun zamandır Lu oynamıyorum.
Slip and slide!
Lu oynamıyorum uzun zamandır.
Frosty!
Fake the price değil. Belki bir Lu'yu e, yirmi kupaya çekerim. Yani yirmi rank. Rank yirmi. Arkadaşlar ab kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Uncle Lou is here for you!
Ay.
Sana şunu.
Gee willikers!
Eyvah, ben neden orada? Uy. Ya ne yaptım işte ya. Ne oldu bu arada maç? İkinci olmuş. Maç çok erken bitti.
Keep it frosty!
Tabii benim sayemde. Çok erken bitti. Keşke ikinci olsaydı. Kim geldi? Edgar. İyi iyi iyi. Kesin bak bu maç ya ikinci ya birinci olur.
Try a baseball, y'all!
Susadım. Zamandır da video atmıyorum. Dün video gelmedi. Dün başka bir yerdeydim. Bugün akşam bir video gelecek.
Golly, golly!
Oğlum bak. Abi yine ben ne bileyim.
Yahoo!
Ağlama. Ben Louis'i iyi oynuyorum. Ben bunu rank
Y'all be loving this summer atmosphere.
Bak demiştim arkadaşlar. Ya birinci ya ikinci olacağım demiştim. Ya onu bırak lan, biraz da ben de oynayayım.
You want ice with that? Shame on you!
Penny var ya, uf. İşte bu.
Freeze frame, I win!
Aa, görev de olmuş.
Now with twelve percent more goodness!
Yes. Acaba yirmi sekizde ne var? Bu ne? bin yüz on. Güzel. Neyse arkadaşlar, kanala, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.